Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz diyeceğim ve saçlara yeri bekleme oldu. Ana ekranda bir ayrıntı fark ediyorsanız şu ayrıntı oldu. Bu ayrıntı bir çıktı. Daha demin bunu şu 70. kademedeki bonus büyük kutuyu açtım ve 20 altın verdi. 3 yazdı, 2 de yanıp söndü. Hem şeyler hızlandıracak sır çıktı hem de bir çıktı. Ama daha iyi bir karakter çıkacağını düşünüyorum. Evet. Şimdi maça gerek direkt savaş topuna. Savaş topuna mı gireceğiz? Evet, savaş topuna çıkalım. Bayağı bağlı. Mortis. Bir. Sonra Piper. Şu an yakında önümde Poco var. Allah! Ben ultimi yanlış yere attım. Duvara attım yanlışlıkla. Savaş topunda kötü oynuyorum. Oradan lan çok pis vuruyor zaten. Yani ben şu Poco'nun dikkatini dağıtmaya
Let's go explore.
Hani oynayamıyordum. 3 adımı da ben aldım. Ultim sayesinde aldım. Daha da
So many specimens to discover.
No Live'ı indirecek miyim?
So many specimens to discover.
Sende No Live var mı?
What a fascinating
Ha ben nasıl 4700 oldum? 4700 4750 olmam gerekiyor. 5000'e kasacağım burada. Hadi diye bir gol attım.
Let's go explore.
Attım ultimi. Ultimi attım. İkisini de Edgar öldürdü. Edgar bu golü de attı. Of! Kırmızı yaparak attı. Ama çok da iyi değildi. İyi kasıyoruz şu an. Karakterlerimiz, karşımıza çıkan karakterler zorlu değil şu an. Arkadaşlar, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Benim kulübüm.
So many Specimens to discover.
Kulübün ismini bir daha söyleyeceğim. Gelenlerle kupa kasabiliriz. Sonra karakter çıkarmak için görev kasabiliriz.
Be more annoying.
Her şey yaparız. Çünkü ben de her gün Brawl Stars oynuyorum. Her gün Brawl Stars'tayım. Her gün illa en az bir saat Brawl Stars'a giriyorum.
Buzz off.
Lan!
The ecosystem.
Neyse tamam, biz aldık şimdi yeniden.
So many specimens to discover.
Öldürdü şerefsizim Daryl'ı. Daryl gitti. Darryl gitti, Darryl. Darryl gitti, Darryl. Ultim 200'den götürüyormuş lan benim. Lan!
Buzz off.
Bir tane ultim attı. Niye yavaş yavaş? Aldım topu ve gol. Yeniden geldim. Bot 1 ismini Bot 1 koymuş lan adam.
The hive never so many specimens to discover. Beautiful. Buzz off.
Yolla köşeye. Hava yapacağım diye yine gol atmadı. Atıyordum, Daryl aldı, oraya attı. Atıyordum, Daryl aldı, o attı.
Believe in yourself.
Arkadaşlar biz böyle savaş topunda kasacağız.
So many specimens to discover.
Ben bile bir çok güç puanı basmayacağım. Ve 10-15 olsun o zaman basacağım.
Be cool.
Benim var oho 3 aksesuar var. Edgar'ın da var, Rico'nun da var, Shelly'nin de oldu. Shelly 8.
Believe in yourself.
seviye bir de bende. Roleplay oynayabilmem için 9. seviye yapmaya çalışıyorum.
Buzz off. The hive never so many specimens to discover.
Evet. Ben bu yıldız gücünü de seviyorum. Çok fena. Dynamike'ın da bayağı iyi.
Buzz off.
Zıplayıcı var. Bir yıldızın bir şey veriyor. Hiç oynamadım ben.
Believe in yourself.
Hiç oynamadım. Ama Charlotte oyunda Crow'un aksesuarı çıkmıştı.
So many specimens to discover. Let's go explore.
Aynen yıldız gücü. Büyük. Ondan sonra açtı büyük kutuda
Be cool.
Colette çıktı. Ben de 20 verdim açtım. Bir çıktığında.
Can you be more annoying?
Ah be.
The ecosystem.
Ben atmaya çalıştım atamadım. <clears throat> Köşe olacaktım da ikisi. Ben
Be cool.
biliyorum. Gördüm ben onu alırım birazdan. Bir kere vurdum.
Mind your own beeswax.
İşte şurada bul varmış.
For the colony!
Ah be, gelmedi. Kaleden uzaklaştırmamız gerekiyor.
Think of the ecosystem.
Tamam, Penny de. Penny koş. Koş aslan koş. Koş. Gol tamam. Ben muhtemelen golü atardı.
Let's see what's buzzing.
Rakipten de kimse kalede değildi. Bizden de tek biz vardık. Tamam çar atarız muhtemelen bunda. Ben köşeye geçiyorum, atamazsan bana ver. Ben geçene kadar sen kaleye gittin bile.
Think of the ecosystem.
En azından birisini yavaşlattım lan. En azından bir kişiyi yavaşlattım.
Be cool.
Niye sen onun tikte nasıl atacaksın oğlum onu? Tikte kimse atamaz onu. Öldü. El Primo'yu sıkıyorum.
Mind your own beeswax.
Tamamdır. Öldü bu da. <clears throat> Onun tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Birden üstüme doğru koştu.
Be cool.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben gole gidiyorum. Gole gidiyorum diyorum, daha topu alamıyorum. Topu attım yanlış.
Mind your own beeswax.
Şu Penny tartı yüzünden. Penny tartı olmadan ben vuruyordum, o öldürdü adamı, topu attı.
Let's go explore.
Neyse ultim açık ya da yeni ultim zaten.
Hope you like bees.
Oha lan, rastgele mermimi attım, derede gitti.
Believe in yourself.
Evet.
So many specimens to discover.
5000'e 200 kupa kaldı diyebiliriz çünkü 4738'im şu an.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar yarın yine video çekebiliriz.
What a fascinating biosphere.
TikTok'ta da kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu aralar çok fazla düşüyoruz.
Be you.
500'den 497'ye düştü. Nerede lan bu gol? Burada.
I feel like the queen bee. Buzzing of the ecosystem.
Ben Cino. <laughs> Ne yaptı lan bu Cino? Bu da havalı şimdi.
Let's see what's buzzing.
Videoyu zaten birazdan bitiririz.
Buzz off.
Koltuğu yavaşlattım. Topu ileri attım. Evet. Ah beni de öldürdü. Bana 800 öldürdü. <clears throat> Bu maç bitsin, videoyu da bitiririz. 9 dakika. Bayağı az geçti. Evet. Topu atıp adamları yavaşlatacağım. Şarkını yavaşlattım. Vur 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 vur. Vur, heh, tamam. Aldık, tamam. Kaç kaç. Cini al onu. <clears throat> Hayır hayır hayır. Hayır ya. Keşke ultimi kullansaydım, yavaşlardım.
Let's go explore.
Neyse bu maçta yine bir şey olmaz. Adamlar daha yeni. Lan! Neyse. Şimdi kaç kupa oldum? 37 geçtim. <clears throat> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve TikTok kanalıma takip edip YouTube kanalımda abone olmayı unutmayın. Diyoruz bu hesap gelişeceğiz arkadaşlar.
TikTok'un adı Evet, benim TikTok'un adı da neydi lan?
Evet. BJK alt tire bir şeydi.
VCK alt tire ailesi.
Arkadaşlar.
VCK alt tire ailesi 1.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorum. Hop. Hop.
Bir tane 200 bin takipçi olan bir tane videosunu ekledim.
Hop. Kısık kalp yaptım. <laughs> Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.